Cumhuriyet inancı bizim için bir kült değildir. Cumhuriyet kavramı bizim için bir kut'tur ve o yüzden kut'lanır, kut'sanmaz. Ancak yılda sadece bir buçuk gün kutladığımız bir eyleme dönüştü sanki. Oysa biz her gün, her an Cumhuriyet kavramı ile dopdoluyuz. Cumhuriyet kavramı insanın özgür iradesini ifade ediyor. Özgür düşünce, hür fikir, coşku dolu fiiliyat ve barışın, huzurun daim olduğu bir yaşam. Cumhuriyet sonsuz bir hayat kadar uzun. Oysa bizim yaşamlarımız sadece kısa bir ömür. Cumhuriyet ilelebet yaşayacak, sonsuza kadar varoluşunu gerçekleştirecek bir kavram. Bundan uzak değiliz. Çünkü biz Cumhuriyet'in çocuklarıyız. Şu an halk olarak Cumhuriyet'i kutluyoruz. Millet olarak da geçmişte, şimdi ve gelecekte her an kutlamaya devam edeceğiz. Cumhuriyet'in yolunda devamdayız. Kıvançlıyız. Kutlu ve mutlu olsun Cumhuriyet.